Senin için.
Çok beğendim, çok teşekkürler.
Sevdiği bütün yemeklerden yapılsın. Eksiksiz olmalı. Hep böyle oluyor.
Nasıl?
Hayal ettiğimden hep daha güzel çıkıyorsun karşıma.
Selam arkadaşlar. Emanet dizisi romantik sahnelerle devam ediyor. Bu mutluluk sonsuza kadar devam etsin diyenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Yeni bölümde Seher ve Yaman zamanlarını konakta geçirecekler. Seher Yaman'ın odasına taşınacak. Yaman artık Seher'den ayrı kalmak istemiyor. Akşam onunla aynı yatakta uyumak istiyor ama öncesinde yapılması gereken bir şey var. O da Seher'le baş başa özel bir akşam yemeği. Tüm yemekler Seher'in sevdikleri yemeklerden oluşacak. Seher ve Yaman bu akşam yemeği için hazırlanacaklar. Kıyafetlerini giyen Seher'i Yaman merdivenin başında heyecanla bekleyecek ve güzel Seher'in güzelliğiyle Yaman kendine hayran bıraktıracak. Zuhal'in yardımcısı Çiçek tüm bunları Zuhal'e yetiştirecek tabii ki. Zuhal yine çıldıracak. Umarım Zuhal yılanı kahramanlarımızın bu özel yemeğini onların burnundan götürecek bir dengesizlik yapmaz. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.